Günaydın. Bugün Eylül Kuş ile hayvanlarını alüminyum folyoya sakladık. Daha sonra da Eylül Kuş'un oradan hayvanları bulmasını bekliyorum. Bakalım Eylül Kuş bulabilecek mi? Aa, bir tanesini kurtardı bile. Aferin benim anneciğime. Ay. Hadi bakalım Eylül. Ay, bir tane penguş çıktı. Aferin benim kızıma. Evet, masaya koyabilirsin anneciğim kurtardıklarını. İstersen kurtardıklarını masaya koyabilirsin. Al. Alamadın mı? Al bakalım. Hadi bakalım Eylül. Sen yaparsın. Hadi bakalım. Açamadın mı? Tamam. O zaman şöyle yapalım. Bir tane burada var. Bir tane de burada. Bir tane ne çıkıyor oradan Eylül? Tosbik, Tosbik. Canım arkadaşım. Evet, Tosbik'ini de koy bakalım kutuya. Burada anneciğim. Bak senin için buraya çıkardım. Alabilirsin. <clears throat> Ay, sen yapabilirsin. Yırtabilirsin istersen. Evet, yırtarsan daha kolay çıkar. Evet, oradan ne çıkıyor Eylül? Hadi bakalım, biraz daha hızlı yap. Yırtabilirsin. Onu da kurtardın mı? Oo, aferin sana. Koy bakalım kutuya. Bak burada anneciğim diğeri de. Bu. Son bir tane kaldı. Bunu da koyalım. Ve o ahtapotu kurtardı mı Eylül? Ahtapotu kurtardın mı? Aferin sana. Eylül. Koyabilirsin istersen masaya onları diz. Al böyle kutudan. Al koy bakalım yanına. Koymayacaksın mı? Başka yok anneciğim. Bitti. Hepsi bu kadar.